Selamlar. Epic Games'in gizli indirimler. Bunu bir video <laughs> yayıncıdan <laughs> gördüm, onun için yapıyorum. Adı nedir? Şöyle gizli indirimler aslında şu Türkçe sayfasında gördüğünüz gibi yok. İndirim yok gibi görünüyor. Buralara bakınca da bence bir hata bir şey var yani. Çok Manor Lords falan normal indirim tam girdim bilmiyorum. Böyle 20 TL altı oyunlara bakacağım. Büyük oyunlara bakmak. Belki de bakarım sonradan da. Çünkü hani hep aynı oyunlar, gerek yok. Bakın gördüğünüz gibi burada yok. Yani FC 24 4000 liraya çıkıyormuş yakında. Yakında 4000 liraya. Eksi 25 24 dedim. Şuradan ayarlardan İngilizceye çevirdiğiniz zaman direkt gösteriyor yaz indirimleri diye. Bunun için gizli indirimler dedim. Hani şöyle oradan şeye girdiğiniz zaman da işte araç hani göz ata yaptığınız zaman da zaten dur nereden de şuradan hani summer yaptığımız direkt çıkıyor bir şeyler. Hani birkaç tane gördüm. 20 TL altı oyunlara hani bakalım. Yani 20 TL altı 20 tane oyun. Sonrasında diğer bilindik oyunlara bakar mıyım? Bakarım demeyeyim, yalan olur. Çünkü aynı oyunlar, yani farklı bir şey yok. Gördüğüm tatlı gelen oyunlara hani baktım bir neler var diye. Hadi bakalım neler varmış şimdi. İlk oyun Pramensia. Yani hikayenin kahramanı Maria'nın çelişkili görüşlere sahip iki radikal tarikatın üyesi olduğu etkileşimli bir dedektif görsel romanıdır. Kendisi ve gerçeğini anlamak için onun zihnine dalın. 1 lira 65 kuruş. Yani pahalı da değil. Gerilim. Yani macera bağımsız anlatım diyor. Gerilim bence. Tarz onu hissettiriyor bana, öyle diyeyim. Train Valley. Hani tren hatları kurup doğru şekilde dikkat ederek, hani şu gördüğünüz şeyleri ayarlayarak, karşı karşıya getirmeyerek trenleri götürme gibi bir şey, yani bir yerden bir yere ulaştırma. Zaten alt şeyde de yazıyor. Tarihin en önemli anlarını besleyen demiryolları inşa etmek ve yönetmek istediniz mi hiç? Yani direkt yönetim değil aslında. Farklı bir olay var. Tam yönetim değil. Şimdi ödüllü bir iş adamı bulmaca oyunu olan Train Valley'de bunu yapabilirsiniz. Karmaşık trenle çalışan sistemleri inşa etmek ve çalıştırmak için zekanızı kullanın ve dünyayı hareket halinde tutmaya yardımcı olun. Lokomotifler yani. Dünyayı demiş ama lokomotif. Zaten parantez içinde de öyle yazıyor. Bu arada hani Chrome'un çeviri şeyiyle bakıyorum direkt. Epey biliyorsunuz az çok. Ya videolar olmuyor. Ya video varsa video altındaki yazılan çoğu İngilizce direkt. Öyle. 2 lira 55 kuruş. Bu arada şey de yok. Onu da söyleyeyim. Kupon yok her zaman gibi. Metro 2033 Redux. Hani ne oyun olduğunu, ne olduğunu anlatmama gerek yok. Hani 3 lira 10 kuruş. Hani zaten bilen biliyor bu oyunu. Yüzde kaç indirim? %90 indirim almış. Zaten bu oyun hep büyük indirimler alıyor. Zamanla bunu oynayabilir miyim emin değilim ama düşünüyorum. Üzerine Metro Last Light Redux da hani ne olduğunu herkes biliyor. Bilindik bu fiyatlara düşmüş, bayağı düşmüş fiyatlara olan oyunlar da var. Ki bunların bazıları da zaten Epic tarafından verildiği zamanlar da olmuştu. Az çok biliyorsunuz. Alan almıştır. Ha, almadıysanız bile 3 lira artık hiçbir şey yani. 3 lira 10 kuruş bu da. İkisi de 3 lira 10 kuruş olması lazım. Aynen 3 lira 10 kuruş. Worms Rumble. Rumble. Doğru telaffuz edemiyor olabilirim. 3 lira 30 kuruş bu da. Hani çok oyunculu. Böyle hani ölmemeye çalıştığınız, sona kalmaya çalıştığınız delice bir oyun. Öyle alınır bence. Yani çerezlik. Tatlı küçük oyunlar. Even Colony. İnsanlık için yeni bir yuva inşa edin. Çöllerde tunduralar ve dünyadan ışık yılları uzaktaki sulak alanlardan oluşan uzaylı bir gezegen olan Even Prime keşfedin. Kolonilerinizi devasa genişleyen şehirlere dönüştürürken yeni bir dünya dünyaya yerleşirken karşı karşıya kaldığınız tehditlerle de başa çıkın. 4 lira 90 kuruş. Al değil. Gördüğünüz gibi farklı bir evrende hayatta kalma güzel de bir oyun diye hatırlıyorum ben bunu.
Shelter hani daha hayatta kalma oyunu, hani kıyamet sonrası gibi böyle bir oyun. Yer altında ama bu sefer hani yer altına yerleşerek oranın ne bileyim sulama şeylerini ayarlıyorsunuz. Ne derler? Su depolarını, elektrik vesaire olayları vardı galiba. Onları ayarlıyorsun. Onları ayarlayıp hayatta kalmaya çalıştığın bir hayatta kalma oyunu. Yeraltı kıyamet sonrası oyun. 5 lira. Crayfall. Crayfall. Doğru telaffuz edemiyor olabilirim, kusura bakmayın. Uzak bir gelecekte unutulmuş bir gezegende geçen bir bilim kurgu koloni simülasyonu hayatta kalma oyunudur. Teknoloji, tarım, ticaret, endüstri, siber, etik keşif ve daha fazlasına ulaşın. Hani RimWorld benzeri ama burada karakteri siz direkt hareket ettirerek oynuyordunuz. Öyle hatırlıyorum ben. Öyle tatlı bir oyun. 5 lira 85 kuruş. Yani öneririm. Hatta bunun Türkçesi de var diye hatırlıyorum. Alan Wake. Hani nasıl bir oyun olduğunu bunu da hiç anlatmama gerek yok. Çoğu insan zaten biliyor. İlk çıkan Alan Wake ama bu. Çıkış tarihi yanlış değilsem eğer. Ha, evet. 2016'da çıkmış bir oyun. 7 lira 50 kuruş. Hani yani güzel. Hani ilk remaster olmayan hal bu. Zaten yazmıyor direkt remaster diye. Yani %70 indirim. Güzel bir şey. Şu devirde çok şey konulara girmek istemiyorum. Before We Leave, evrenin rahat bir köşesinde geçen şiddet içermeyen bir şehir kurma oyunudur. Uygarlığı yeniden inşa edip keşfederken hipslerinizi ve hipslerinizi ve çevrelerini besleyin. Çevrelerini mi? Aç uzay bir balinalarından kaçınırken yeni topraklara ve gezegenlere yerleşin. Ya böyle dünyanın o yuvarlak küre neyse artık onun şeklinde bir şey oyun yani. Öyle söyleyeyim. 8 lira 25 kuruş. Yani isterseniz. Güzel bir oyun yani, hayatta kalma. Yani şu şiddet içermeyen diyor ya, bazı oyunlarda hayatta kalma olup da şiddetin, işte savaşın olmaması daha hoş geliyor bana. Tabii ki bazı zorluklar vardır ki şurada görüyorsunuz bak şeyler değişiyor. Ama güzel olur hani en azından şiddet yok, savaş yok, sadece hayatta kalma. Ve şehir, tam şehir de kurma değil ya, koloni aslında bu şehir kurmayla bence bu oyunlar farklı. Tekrar söyleyeyim, 8.25.
Dünyadaki son şehrin yöneticisi olarak toplumunuzun hayatta kalmasını sağlamak için altyapısını ve insanları yönetmenizi kırılma noktasına geldiğinizde ne yapacaksınız? Bu süreçte kim olacaksınız? Frostpunk. İlk oyunu. İkincisi de zaten Temmuz'da, yani bu ayda çıkacaktı yanlış hatırlamıyorsam, Eylül'e ertelendi. 9 lira 80 kuruşa Türkçesi olan güzel bir oyun. Hele bu yaz sıcaklarında yani yönetim vesaire hoş bir oyun ya. Yılın oyunu sürümü mü? O ne demek be? Yılın oyunu. Yalta doğru bakayım dedim de. Ne güzel oyun. 9 lira 80 kuruş. Demedim diye düşünüyorum, onun için söylüyorum. Ons Pepper. Kapir. Doğru telaffuz edemiyorum olabilir. Ya suyun üstüne şehir kurma oyunu gibi şey de böyle hani böyle nüfus yönetme şudur budur değil. Aklındaki değişik bir şehri yani şurada görüyorsunuz zaten öyle kurma bir oyun. Bunun bir benzeri daha Türk yapım bir oyun vardı zaten de. 9 lira 90 kuruş. Tatlı hoş bir oyun. İsterseniz bakarsınız. İyi oyunlar. Böyle şekilli şekilli kurma da var ya aslında. O da güzel oluyor. Bu aslında şey, benzeri olan bunun gibi değildi bu arada. Türk yapımı olan. Onda belli bir karenin üstünde bu istediğin kadar geniş alanda kuruyorsun. Akıllar vardır. Elbet aklıma geliyor da şu an tam değil. Benim söylediğim farklıydı. Neyse. Öyle bir oyun işte. 9.90. Just Cause 4 Reloaded. Haylaz Ajan Rico, çatışma, baskı ve aşırı hava koşullarının hüküm sürdüğü Güney Amerika'nın devasa bir dünya yurdu olan Solis'e doğru yola çıkıyor. Kanatlı tulumunuzu giyin, tamamen özelleştirilebilir tırmanma kancanızı takın ve gök gürültüsünü getirmeye hazır olun. 10 lira 35 kuruş. Just Cause 4. Ranch Simulator, nasıl söyleyeyim? Hani dedenizden vesaire öyleydi galiba. Dedenizden kalmış bir çiftlik evini işte önce bir yıkılmış halde zaten onu bir baştan yeniden inşa ediyorsunuz. Ondan sonra tabii sağda solda küçük notlar buluyorsunuz. Bir şeyler vardı. Daha da geliştirdiler sonra, şu an hatırlayıp bilmiyorum. Sonra da gördüğünüz gibi şey yapıp ev yapıp ondan sonra ne bileyim inektir, domuzdur mesela yani birçok hayvanı beslediğiniz, çiftçilik yaptığınız, hayatta kaldığınız, at sürebildiğiniz bir oyun. Çok oyunculu da oluyor. Arkadaşlarınızla da oynayabiliyorsunuz. Bu ayıları unutmayın. Başınıza bela olur. 13 lira 60 kuruş. Süper Hot. Hani böyle nasıl söyleyeyim?
Şu görüntüde gördüğünüz gibi zamanı mı durduğu bir şey yaparak vurduğumuz bir oyundu. Şu an cidden unuttum da. Yani anlatamıyorum, kusura bakmayın. Yani insanları vurarak böyle devam ettiğimiz, hatta zamanı durdurup insan vurduğumuz öyle bir şey olması lazım. 15 lira 99 kuruş. Alan Wake Remaster. İşte kaç 2021 çıkışlı oyun ki en son Alan Wake 2'de çıktı, onu da biliyorsunuz. 16 lira 17 kuruş. Hani ne olduğunu çok da anlatmaya bence gerek yok. Yani iyi oyunlar. Diyecek söz bulamadım. Limbo, hayatta kalmaya çalıştığınız ve böyle neydi yandan oynanan tatlı bir oyun. Hani kız kardeşinizin kaderinden habersiz bir çocuk Limbo'ya girer diyor. Hani ben bunu Game Pass'ten oynamıştım ama güzel bir oyun. Bilmiyorum, defalarca oynanabilirliği var mı? Farklılıklar yaratabilirliği var mı? Onu bilmiyorum ama güzel bir oyun. Tatlı bir oyun. Oynarsanız. Yani gördüğünüz gibi bir şeyler, engelleri aşmaya, camları kırıp düşmeye, saçma sapan <laughs> yaratıklarla uğraşmaya çalıştığınız, da bazı yerlerde ezildiğiniz bir oyun. 16 lira 25 kuruş. Far Changing the Days. The Days. Gemiyle suyun üzerinde ilerlediniz. Çok hoş bir oyun aslında. Hikayesi olan bir oyun ve çok güzel. Bu ikincisi ya da birincisi miydi, ikincisi miydi şu an hatırlamıyorum da. Bunun bir oyunu daha var. Bu ikinci olabilir. Yani onda da karada ilerliyordunuz. Hani motorları çalıştırarak. Güzel bir oyun. 17 lira 50 kuruş. Tavsiye ederim. Overcooked 2 17 lira 50 kuruş. Şu görüntü çok şey değil de hani yemek yaptığınız ve çok oyunculu arkadaşlarınızla böyle birbirinize ürünleri fırlatarak oynadığınız tatlı bir oyun bence. Güzel, 17 lira 50 kuruş oynarsanız iyi oyunlar. Simulacra 3. Stone Creek kasabası perili insanların ince havaya kaybolmaya devam ediyor. İnce havaya kaybolmaya devam ediyor. Ve geride sadece ürkütücü bir sembol bırakıyor. Kasaba halkı korku içindeyken beğenilen korku serisi Simulacra'nın 3. bölümünde kayıp bir kurbanın telefonunu kullanarak gerçeği ortaya çıkarın. 18 lira 50 kuruş. Yani böyle indirimler var hani. Bilerek Bu indirimler var. Hani şunu çevirdiğiniz zaman görünüyor. Yani aslında 17'sinde değil mi? 17'sinde başlayıp 18'inde başlayıp birinde biten şey. Yani başka oyunlar da indirimlerde vardır ama büyük oyunlar hani Manor Lords'u bu Manor Lords'ta da indirim sadece var mı ona bir bakayım geçeceğim. Görünürde yok, 999 lira. <laughs> Steam bile buradan ucuz bu arada. Steam'de daha ucuz Manor Lords. Yani dolar karşılığı bile ucuzdu. Öyle işte. Tomb Raider. Ha, DLC gelmiş. Öyle indirimler var. Unutmayın, şurayı değiştirip bulabiliyorsunuz. Yani bu espriyi de zaten videoyu çeken kimdi ya? Bir tanesinden duydum. Adamın adını unuttum şu an. Saygısızlık oldu ona da. Yani gizli indirimler bence harbiden. Çünkü bir nevi gizli, Türk sitede göstermiyor. Ya bakın burada yok. İndirim yok burada. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarda görüşürüz.